Herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Birkaç gün aradan sonra tekrar sizlerle beraberim. Ee, maç önü videosunu çekemedim. Gerçekten yoğun bir dönemden geçtim. E, fırsat olmadı. Normalde her maçın maç önü videosunu kanala koyuyorum ama e, kusura bakmayın bu sefer koyamadım. Aslında koymadım da bir noktada iyi olmuş. Çünkü maçı kazanacağımızı düşünüyordum. Maçı kazanacağımıza dair öngörülerde bulunacaktım. Ama tutmadı. Alanyaspor, Fatih Tekke'nin Alanyaspor'u e, Trabzonspor'umuzu üç bir mağlup etti. E, valla maçı o akşam e, saatlerinde o Alanya stadını, ek-, o kamera açısı filan, bunları televizyon başına geçip gördüğüm zaman zaten beni böyle bir negatif hava kaplamıştı. Sanki oradan böyle çıkılmaz gibi hissediyorum. Bilmiyorum, kötü anlar var tabii o statta. Çok mağlubiyet var. Aslında kazandığımız maçlar da böyle kayda değer güzel maçlardı ama nedense televizyonun başına geçince bir negatif hava hissettim. Ondan sonra maçı da mağlup olduk. Maçı tabii bir değerlendirelim. Yani ilk yarısı, ikinci, o ilk on birin zaten konuşulacak çok bir şey yok. Beklenen on bir çıktı. Sakatlıklar ve eksiklerle beraber. Açıkçası ben ilk yarıdaki oyunu e, beğenmedim diyemem. Ya Trabzonspor'un Alanyaspor karşısında ilk yarı oynadığı oyun, e, Abdullah Avcı geldikten sonra bu ilk kazanılan maçlar vardı ya, oyunu eleştirdiğimiz ama işte sonuç bu oyunla alınıyor, şampiyonluk oyunu bu diye övülen bir oyun vardı. Ben bunun yanlış olduğunu, böyle düşünmemesi gerektiğini hep söylüyordum. Bence o dönem alınan galibiyetlerde oynanan oyundan çok daha iyi bir oyun. Trabzonspor'un Alanyaspor karşısındaki ilk yarıdaki oyunu. He, inanılmaz bir oyun mu? on üzerinden dokuzluk bir oyun mu? Değil. Ama o maçlara kıyasla bence daha önde oynamaya çalışan, daha göze hoş gelen, daha çok rakip ceza sahasına giren, beklerin katkı vermeye çalıştığı, merkezden gelmeye çalıştığı, Visca'nın oyuncuna, yani birçok anlamda en azından ofansif anlamda daha bir oyun vardı. Trabzonspor ilk yarıyı önde kapatabilirdi. Bireysel hatalarla yenilen bir gol var. Özellikle ikinci gol. Orada Denswil uyudu. Ee, Uğurcan da tam göz göze geliyorlar. Sonra Denswil tam bakmıyorken onu topu atıyor. Orada yani tam o pas hatası oldu. İkisi de dondu kaldı. E, o kadar uzun süre donup kalmaları enteresan. <laughs> Burada da sonra kendime şu soruyu sordum. Düşünsenize <laughs> Uğurcan pası verdiğinde oradaki isim Baniya. O hatayı Baniya yapıyor. E, vallahi ortalık çok fena olurdu. E, ama yani yapılmaması gereken bir hata tabii ki. Daha sonra iki sıfır oldu. iki sıfırdan sonra biraz daha baskı beklerdim ama e, çok fazla baskı olmadı. Ama dediğim gibi yani ilk yarıdaki oyun bence o kadar kötü, çok eleştirilecek bir oyun değildi. Sonra ikinci yarıya geçtik.
İkinci yarı ben daha baskılı bir Trabzonspor bekliyordum. Çünkü ilk yarının da belli kısımlarında oyunu rakip sahaya yığabilmişken ikinci yarı bunu çok fazla yapamadık. Evet, istatistiklere bakınca çok şut var. Rakip ceza sahasında çok fazla topla buluşma var ama bunlar çok tehlikeli olmadı. Rakibin biraz da kapanmasıyla alakalı oluyor bu istatistikler. İkinci yarı böyle bir on on beş dakika rakibi kapana kıstırdığın anlar yaşanmadı. Onlar arada sırada kaptıkları topla çıkmaya çalıştılar. Sen arada sırada yüklenmeye çalıştın. Yarım pozisyonlar buldun. Ama neticesinde çok fazla baskı kuramadın. O yüzden ikinci yarı oynanan oyun beni tatmin etmedi. Ama orada tabii ki oyunun bir de iyice koptuğu an var. Ne an? Bunu ben en yani Abdullah Avcı yönetiminde yani bir on kere falan şahit olmuşuzdur. Bu on bir oldu diyelim. Ee, işler kötü giderken bir orta saha çıkartıp bir hücumcu aldığımız zaman ve bunu Süper Lig'de birçok hoca deneyimledi. İsmail Kartal bu sene deneyimledi, puan kaybetti. Okan Buruk birkaç kere deneyimledi, puan kaybetti. Biz de onu yaptık. Pepe oyuna girdikten sonra Umut, Umut'u orta sahadan alıp Bardi'yi biraz daha geride konumlandırıp Pepe'yi oyuna atınca Trabzonspor'un oyundaki tüm dengesi bozuldu. Ne sekenleri toplayabildi, ne atak devamlılığın oldu, ne hücumda güçlenebildi ve daha fazla geçiş vermeye başladı. Ve bu hep böyle oluyor. Geçiş yapabilen bir takıma karşı orta sahayı biraz daha boşalttığında rakibe gerçekten çok büyük bir fırsat vermiş olsun. Çünkü bunu sürekli söylüyoruz ama atak devamlılığını sağlayabilmek için sekenlerin hepsini toplayabilmen lazım. Bindirdin, ver kaç yaptın, rakip o araya girdi, uzaklaştırdı. Hemen top sende kalacak ki bir daha bindir. Ama rakip topu aldığında pas verecek, pas vermeye düşünecek vakti olduğunda bunun hiçbir anlamı olmuyor. Ya da seken topu toplayacak, o havuzdan alacak e, oyuncuların olmadığında bunun hiçbir anlamı olmuyor. Bu değişiklikten sonra rakip maalesef orta sahamız yumuşak kaldı. E, rakip de daha çok zaten Fatih Tekke'nin oyun planı şuydu. Gerçekten Alanyaspor kısıtlı kadrosu olan bir takım. Ben o yüzden zaten kazanacağımı düşünüyordum ama merkezde Richard ve Fer, Fe, Leroy Fer'le sertlik katan, rakip merkezi yıldırmaya çalışan bir anlayış, top kapmaya çalışan, topu kaptığın anda da ileri fırlayan oyuncularla e, kontraya çıkmaya çalışan bir takım. Soldan Augusto, sağdan Oğuz Aydın, direkt kapı, top kapılır kapılmaz fırlayan oyuncuların önüne atılan toplarla e, hücum yapmaya çalışan bir takım. Normal. Topu alma gibi bir derdi olmayan bir takım zaten kapanır. Kaptığı toplarla bir karşılama planı olur. Karşıladıktan sonra kaptığı toplarla da kontraya böyle çıkabilirsin. Fenerbahçe'yi de karşıda bunu oynamışlardı. Trabzonspor'u karşıda bunu oynadılar ve başarılı oldular. İkinci e, Augusto'nun yerine giren Yusuf Özdemir mesela bence çok etkiliydi. İyi bir maç çıkardı. Yani direkt topu nerede kazanırlarsa kazansın direkt e, driplingle bindiriyor. Bu arada presi falan da iyiydi Yusuf'un. Ve benim biraz tereddütlü olduğum bir oyuncuydu. Biliyorsunuz övülen oyunculardan bir tanesi ama bu maçta e, beğendim. Rakibin planı netti.
Biz de Pepe'yi aldıktan sonra oyuna maalesef e, tamamen kontrolü bırakmış olduk. İkinci yarıda oynanan oyun maalesef çok kabul edilebilir bir oyun değildi. Neticesinde üçüncü gol de geldi. Sonra Pepe'nin golü üç bir oldu. E, ve maçı kaybettik. Peki bunları söylüyoruz. E, bunu ben Twitter'da da yazdım. Bir iki arkadaş kadronun kötülüğünden filan bahsetmiş. Yani yine Twitter şöyleydi. İşler kötü gittiğinde tüm oyuncular kötü. Eren topçu değil yine, işte Bardisi bilmem nesi. İşler iyi giderken hepsinin performansı arttı diyoruz. Aslında iyi filan. E, skor gelmeyince de hepsi kötü. Ya peki ya ta- takım olarak kötüysen de oyuncular kötü görünüyor olabilir. Kimse e, buna ihtimal vermiyor. Bence bu maç biraz öyle bir maçtı. E, ne yapılabilirdi? Bence zaten Trabzonspor Alanyaspor'a üstünlük kendi kadrosuyla mevcut on bir ile kurabildi ilk yarıda belli olanlarda. Bu yapıyı çok fazla bozmaya gerek yoktu. Bence Mendy'yi orta sahaya alıp eğer Umut çıkacaksa Pepe'yi de oyuna alacaksak hücum gücü artsın diye en azından ileride daha kreatif veya bitirici olabilmek için Pepe'yi alma gibi bir gayemiz varsa Mendy'yi merkeze Umut yerine alıp Pepe'yi forvet arkasına serbest deneyebilirdik. Böylece hem ilerideki dörtlü ofansif anlamda daha etkili bir dörtlü olurdu. Hem de Berat ve Mendy ile de sekenleri toplayıp o merkezdeki mücadeleden e, galip ayrılabilirdin. Çünkü Mendy Berat ikilisi Pepe'ye o özgürlüğü tanıyabilir. Çünkü Pepe gerçekten kenarda falan oyunda çok eksi yazıyor. Hatta on numara serbest arkası, forvet arkası serbest olduğunda da eksi yazacak. Çünkü dağınık bir oyuncu. Onun bölgesinde oynayan her oyuncu rahat ediyor. Kenarda oynadığında beki rahat ediyor. Forvet arkası oynasa ön libero olur belki daha çok daha rahat top çıkaracak ama me-, e, arkasına Berat ve Mendy koyduğun zaman en azından sekenleri toplama anlamında, e, yani atak devamlılığını sağlama açısından bu çok önemli bir şey. E, daha fazla hücumcu koyduğun zaman topa daha fazla sahip olmak, daha fazla pas yapmak çok bir şey ifade etmiyor. Sen topu kaptırdığında rakip iki pasla senin kalene inebiliyorsa bu büyük bir zafiyettir. Bu zafiyeti önlemek için de merkezini özellikle sıkı tutman lazım. Veya topu kaptırdığında hemen pres yapıp topu geri kapman lazım. Buna yönelik oyuncuların kadroda olması lazım. E, Bardi böyle bir oyuncu değil. Şimdi Berat'ın yerine Bardi, yanına Bardi'yi çektiğin zaman e, Berat da bazen konsantrasyon problem-, problemleri yaşayan bir oyuncu. E, ben rakip orta saha olsam en isteyeceğim oyuncular onlar yani. Onlara karşı oynamak isterim. E, top ayağıma daha rahat gelir çünkü. E, Trabzonspor da bu anlamda e, bence taktiksel hata yaptı. Hocayı maçtan sonra dinledim. O da dedi ki e, atak devamlılığını sağlayacağımızı düşündük ikinci yarıda da. O yüzden işte o değişiklikleri yaptık. Çünkü atak devamlılığını sağlayamadığımızda rakip bu sefer geçişlerde etkili olacaktı tarzı bir cümle kurdu. Aslında tespit doğru ama E, uygulama yanlış. Yani atak devamlılığı sağlamak için sürekli topu geri kazanman, topun topu önde sürekli sende kalması gerekir. E, bunu yapmak için de o reboundları, sekenleri toplayacak oyuncuların olması gerekir. E, di. Bunu yapamadığımız için ikinci yarıda bence e, oyundaki o düşüş ve rakibin daha fazla geçiş bulma sebebi de buydu. Kazanılması gereken bir maçtı diye düşünüyorum. Mağlup olundu. E, geçmiş olsun, ne diyelim. E, Tekke Hoca bence başarılı bir maç çıkardı. Eldeki kadroyla. Gerçekten kısıtlı yani. Forvet olmayan bir takım. Enteresan bir takım. Savunmacıları da problemli biraz. E, orada galip de gelemiyorlardı bu arada. Çünkü onlar da çok böyle maç çözecek oyuncusu yok. İşte bir Oğuz var gördük. Oğuz da bugün çözdü ama çok böyle şapkadan tavşan çıkaracak oyuncusu olmadığı için e, pozisyon bulsa da skor yapma konusunda sıkıntılar yaşayan bir takım. E, neyse. Böyle bir mağlubiyet oldu. Artık ligdeki üçüncülüğün de çok bir anlamı kalmadı Galatasaray ve Fenerbahçe kupadan elendiği için. E, hep öyle bakıyorduk olaya. Yani üçüncü olmanın önemi, kupa kazanmanın önemi diye. Şu an kupa kazanmak çok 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 daha önemli bir hale geldi. Çünkü üçüncü olmak eğer kupayı kazanamadığın noktada seni Avrupa Ligi playofflarına direkt götürmeyecek. Böyle bir gerçek var. E, bunların haricinde biliyorsunuz faul istatistiği hep verdiğim bir istatistik ve yüzde doksan oranında tutuyordu. yüzde doksan bir veya doksan iki olmuştur bu maçta da. E, rakibe sertlik katmaktan bahsettik. Bu, bu maçta Trabzonspor yine mağlup olduğu bir maçta faul sayısı rakibinin yarısı kadar. Alanyaspor on altı faul, Trabzonspor sekiz faul. Rakibinden bu kadar az faul yaptığı her maçta Trabzonspor zaten ya kaybetti ya berabere kaldı. Bu maçta da bu istatistik yine gerçek olmuş oldu. Ee, ondan da bahsetmek istedim. Tabii şimdi Mart ayı milli araya kadar iki tane önemli maç var. Biri Karagümrük maçı. Karagümrük maçının neden önemi var? Hem kupada karşılaşacağımız rakip hem de Fenerbahçe maçı öncesi bir moral bulma maçı. Yani Fenerbahçe maçı öncesi bir puan kaybı olursa Karagümrük maçı Fenerbahçe ma- Fenerbahçe maçının stresi daha yüksek olabilir. Hem de üçüncülüğü kaybetmiş olabilirsin. Ee, çok da önemli değil ama yani puan kaybı halinde şey olur. Moralsiz olursun. Olacağın bir maç. Kazanırsan da Fenerbahçe maçını en azından daha pozitif etkileyebilir. Sonra da on yedi Mart'ta da Fenerbahçe maçı. O zaten sezonun geri kalanı için herhalde taraftarın en motive olduğu maçlardan biri. Bir de Türkiye Kupası finali inşallah kalınırsa öyle olur. Ee, Fenerbahçe maçı gerçekten çok önemli ve konsantre bir maç olacak. Bunlara doğru gidiyoruz deyip Trabzonspor tarafını burada e, kapatalım. Valla birkaç videodur F bir F bir diyoruz. Yine Verstappen bütün <laughs> yani ilk yarıştan bütün keyfimizi aldı diyebiliriz. Yani gerçekten inanılmaz bir dominasyon. Ee, baştan sona yarışı önde götürdü. Soft lastikle de iyiydi, hardlarla da iyiydi. Yani inanılmaz bir yarış çıkardı. Ee, inşallah sezonun geri kalanında bu kadar üstün olmazlar. Bence Ferrari geçtiğimiz sezona oranla e, net bir şekilde ikinci takım. Geçtiğimiz sezon bunu çok net söyleyemiyorduk. E, aracı geliştirmişler ama işte e, Red Bull çok iyi görünüyor. Yani Verstappen çok rahat kazandı. Hala bence biraz daha marj da vardı. Daha hızlı tur başına belki sıfır iki sıfır üç daha hızlı da kullanabilirdi aracı. E, ama e, zaten çok rahat kazanıyordu. E, duble yaptılar Perez'le beraber. Bakalım şimdi birkaç yarış daha görmek lazım. İlk yarış sonuçta bu. Leclerc'in aracında, Leclerc bizi bayağı hayal kırıklığına uğrattı ama belli e, bir problem oldu aracında. Frende sıkıntılar yaşamış. Sainz daha baskındı. E, performansı daha iyiydi ama bence sezon böyle gitmez. Yani Leclerc'in ben Sainz'dan net olarak daha iyi bir pilot olduğunu düşünüyorum. Bakalım orada da ne olacak? Yani <laughs> Fantasy Ligi'ni de kurduk. Orada gelenlerle beraber değerlendirmeleri yaparız. Haftanın birincisi kim olmuştu hatırlamıyorum ama ben de herhalde ligde beşinciyim şu an. Orada da devam edeceğiz. Suudi Arabistan Grand Prix'si var. Verstappen'in iki yıl sonra Mercedes'e geçeceği söylentiler var. Bu Horner'ın e, muhabbetlerinden dolayı orada skandallar oldu. Galiba Verstappen'in babası babası buna e, yüz çevirmiş. O tarz olaylar var. Diyelim ve Suudi Arabistan Grand Prix'ten sonra o yine üç beş dakika işe bazen konuşuruz. Ee, diyelim F bircilere selamımızı iletiyorum. Çarşamba sabahı yine bir genel gündem videosuyla e, herhalde sizlerle birlikte olmuş olurum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi şimdiden e, iyi bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere.